Âdemin yaratılışı ve evrim teorisi birbiriyle çelişir mi?
Hazreti Adem'in sadece eşiyle beraber mi yoksa bir toplulukla beraber mi yaratıldığı konusu gündeme gelmiştir. Evrim teorisiyle ilgili tartışmalardan tamamen bağımsız olarak bazı tefsir uzmanları Hazreti Adem'in bir toplulukla beraber yaratıldığı görüşünü benimsemişler ve insanların tek bir çiftten yaratıldığı görüşünden Hazreti Adem'in çocuklarının ensest ilişkiyle çoğaldığı sonucunun çıkacağını, Kur'an'da bu yönde açık bir ifade yokken bunu savunmanın yanlış olduğunu ifade etmişlerdir. Bunu savunan ilahiyatçılar, Kur'an'da geçen Beni Adem ifadelerine soybağı anlamı verilmemesi gerektiğini, Beni ifadesinin onu takip eden, onun yolunda olan anlamlarına da sahip olduğunu, Beni İsrail ifadesinin de Kur'an'da geçtiğini fakat Kur'an'ın hitap ettiği Yahudilerin hepsinin Hazreti Yakup'un yani İsrail'in soyundan olmadığını söylemektedirler. Ayrıca Kur'an'da Müslümanlara hitaben babanız İbrahim, Ebiküm İbrahim ifadesinin yer almasını fakat Hazreti İbrahim'in biyolojik babalığıyla bunun alakası olmadığının açık olmasını, burada manevi liderlik gibi bir anlamın olduğunu görüşlerine delil olarak göstermektedirler. Bu yaklaşıma göre Hazreti Adem'in biyolojik babalığı değil de ilk sorumlu insan olması veya ilk insan topluluğunun lideri olması, peygamberi olması onun ismine yapılan atıfların sebebidir. Aslında Hazreti Adem başlangıçtaki küçük bir topluluğun içinde varsa lideri olduğu bu küçük topluluktan oluşacak sonraki daha geniş toplulukların tüm üyelerin kökeninde bu başlangıçtaki küçük topluluktaki herkesten Hazreti Adem de dahil gelecek genetik materyalin bulunduğu düşünülebilir. Böylesi başlangıçta küçük bir toplulukla insanlığın başladığı düşünüldüğünde de Hazreti Adem literal olarak sonraki nesillerin babası olur. Ama Kur'an'daki beni ifadelerinin kullanımlarına bakıldığında bu ifadelerin biyolojik ata olarak alınmak zorunluluğunun olmadığı da unutulmamalıdır. Hazreti Adem'in yeryüzüne halife atanacağını söyleyen Kur'an ayetinde meleklerin bu duruma şaşırıp orada kargaşa çıkaracak ve kan dökecek birini mi atayacaksın diye sordukları aktarılmaktadır. Bakara suresi 30. ayette. Bazı tefsirciler bu yüzden Hazreti Adem'den önce onunla aynı türden canlılar olduğunu, Hazreti Adem ile aynı türden olanların olumsuz özelliklerini melekler bildikleri için şaşkınlıklarını ifade ettiklerini, eğer daha önceden bunları görmemiş olsalar bu türün kan dökücü özellikleriyle ilgili bilgiye sahip olamayacaklarını söylemişlerdir.
Buradan hareketle Hazreti Adem ile eşinin kendi türünün ilk çifti olmadığını, fakat Hazreti Adem ile insanın yeryüzündeki halifelik vazifesinin başladığını savunmuşlardır. Halifelik vazifesiyle insanın özgür iradeye sahip, ahlaki yükümlülükleri ve sorumlulukları olan bir varlık olması anlaşılmalıdır. İbn Babaveyh, Kitab-ı Tevhid isimli eserinde Cafer-i Sadık'a atfen Hazreti Adem'den önce insan benzeri canlılar olduğunu söyler. İmamiye'den Camiül Ahbar'ın yazarına ve Muhammed el-Bakır'a da benzer görüşler atfedenler olmuştur. Görüldüğü gibi bazı İslam düşünürleri evrim teorisinin ortada olmadığı dönemlerde Hazreti Adem'den önce insanımsı yaratıklar olduğunu kabul etmekte inançlar açısından hiçbir sorun görmediler. Kur'an'daki şu ayet Adem ifadesinin tek bir şahıs için değil, insan türü içinde kullanılmış olabileceğine bazı geçişlerde veya her geçişte delil olarak gösterilmiştir. Araf suresinin 11. ayeti. Sizi yarattık. Sonra size biçim verdik. Sonra meleklere Adem için secde edin dedik de secde ettiler. Fakat İblis secde edenlerden olmadı. Bu ayette önce tüm insanlara yönelik sizi yarattık ve sonra size biçim verdik denilmekte. Bütün insanlara yönelik bu ifadelerden sonra Adem için secde edin denilmektedir. Dikkat edin, bütün insanlara yönelik ifadelerden sonra. Bu da kimi tefsir uzmanlarının ifade ettiği gibi Adem ifadesinin insan türünü temsilen kullanılan bir ifade olması ihtimalini göz önünde bulundurmamız gerektiğini göstermektedir. Burada dikkat edilmesi gerekli husus, Kur'an'da geçen insan ifadesinin biyolojideki Homo sapiens ile ilişkili olsa da özdeş olarak değerlendirilmemesidir. Dini metinlere göre insan belli bir seviyede konuşabilen, iradesi olan ve bunlarla beraber eylemlerinden sorumlu olan bir varlıktır. Kur'an'da Adem'in önemli özelliği olarak dil kullanma yeteneğine vurgu yapıldığını hatırlatmalıyım. Bakara suresi 31. 33. ayetler arasında. Dili kullanma, kültür oluşturmak, belli bir seviyede düşünmek ve dinsel sorumluluğun muhatabı olmak açısından olmazsa olmaz bir şarttır. Evrimi Allah'ın yaratma metodu olarak kabul eden tek tanrılı dinlerin bağlıları Hazreti Adem'i Türü temsil eden bir isim yerine bir kişi olarak düşünürlerse Homo sapiens türünün içinde sorumluluk sahibi olmaya yetecek şekilde konuşmayı ilk öğrenen, ilk sorumluluk sahibi olan canlı olarak, yani ilk insan olarak da görebilirler. Ayrıca onun soyundan gelenlerin, onun geldiği kökenin, Homo sapiens'in insanlaşan, yani sorumluluk sahibi olan diğer üyeleriyle çiftleştiği, böylece ensest ilişki olmadan başlangıçtaki bu gruptan insanların türediği ileri sürülebilir. Bu yaklaşımla insanların başlangıcının bir grup olduğu ve sorumluluk sahibi ilk insanın Hazreti Adem olduğu görüşleri uzlaştırılabilir. Kur'an'da böylesi bir anlayışa itiraz etmeyi gerektirecek hiçbir ifade yok. Sorumlu olacak derecede dili öğrenen ilk grubun lideri veya vahye muhatap ilk kişisi olarak Hazreti Adem'i düşünmek makuldür. Böylece Kur'an'da Ali İmran suresi 33. ayette geçen muhakkak ki Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini alemler için seçti ifadesinin daha iyi anlaşılacağı da düşünülebilir. Çünkü ayette geçen seçti, istafa kelimesi belli alternatifler içerisinden birini tercih etmek anlamını çağrıştırmaktadır. Nuh ve İbrahim peygamberler kendi dönemlerinde birçok insanın içerisinden seçilmişlerdir. Hazreti Adem'in de yaşadığı dönemde kendisiyle beraber var olan bir grubun içinden seçildiği görüştü, seçti kelimesinin anlamına uygun gelebilir. Böyle bir anlayış Kur'an'ın insan ile kastını Homo sapiens ile özdeş olmayan ama onun içinden türeyen bir grup olarak anlamaya götürür. Böylesi bir anlayışın evrim teorisi adına ortaya konulan anlayışların hiçbiriyle ve dini metinlerdeki hiçbir ifadeyle çelişmediği kanaatindeyim. Fakat dinsel metinlerde bu anlayışa zıt bir ifade olmadığı gibi bu detaylar da tam olarak ifade edilmediği için böylesi bir anlayışa inanmayı veya inanmamayı İslami bir akide, yani dini bir gereklilik olarak görmediğimi de vurgulamak istiyorum. Bir Müslümanın böyle bir yaklaşıma inanmasında bir sorun olmadığı ise rahatlıkla söylenebilir.